Arkadaşlar, heykel müzesine geldik.
Bu grup içinde
Vay be.
Gmail.com. Melek sanat bölümü arkadaşları da
Baba. Ama bu biraz şey.
Yapabilecekleri bir şeyin var.
Ne, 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 e, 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 e.
İsteyen varsa.
Hepsi birbirinden farklı ama ben bunu Poppy Playtime'deki Dog diye benzettim.
Gel otur. Çalışabilir değil mi?
Bunlar
Gel. İsmi? Egeciğim, oturabilir misin oraya? Gel. Şöyle yapalım. Buna bak. Biz demin çalıştık.
Burada da ikizler. Gülen diye heykel. Bu da uzun. Yüzü yarım. Değişik, komik bakan ve bu heykel. Bu da bu heykel.
Bununla böyle kaşımızı tamamlayalım. Bir tane gözü ben yapayım hafiften.
Vay.
Bak,
Bir dakika.
Bak, bu göz biraz şey oldu ama kötü oldu ama sen devam eder misin?
O da böyle.
Bu gözün şu çizgilerini
Bu da heykel. Bu da maske. Bu da heykeller. Müze bitmiştir.